Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerden yeniden Bitkiler serisinin ikinci bölümündeyiz. Bunu ben galiba başına yazar mıyım, sonuna yazar mıyım bilmiyorum ama yeni bitki gelirse falan yazarım ya da ben bıldırcın almayı düşünüyorum ya da balık, beta balıkları çok güzel oluyor ama. Bak arkadaşlar bundan var ya gayet güzel. Aa, şuradan yaprağı sararmış, sizlerle birlikte fark ediyorum. Hastalanmış galiba. Anneannemi göstereyim. Anneannem Düzce'den gelirken ilacını getirir. Düzce'de 1000 ton çiçek ilacı vardı evde onu. Yani böcekler için ayrı, şeyler için, çürümeler falan için ayrı. Oo. Ha, şimdi öbür bitkilerimi göstereyim. Gelişmeler var onlarda da. Yeni bitkiler. Bunlarda daha fazla bitki katmayı düşünmüyorum. Arkadaşlar kapattım. Yukarıya baktım ya demin şey için neden camı kapatamamışım. Neyse zaten görüyorsunuz. Görüyorsunuz çok güzel. Şuradaki sarı çiçekli yeni geldi. Şu da yeni geldi. Ve şurada bir sürü önemli şey var. Benim ektiğim tohumlardan da çıktı. Ben bunun yapılış videosunu çekmedim. Ve şurada bir kırık olduğunu fark ediyorum. Kırık var. Bu çok üzücü. Neyse. Ben şu an bu Betomix'in kabını kullanıyorum. Mix'te bir şey yok ama nasıl desem böyle Mix'te bir Haribo ne kabı var. Bir de ben onun kabına bunlardan ektim. Ben böyle şeyler yapmayı var. Hem doğaya katmanı hem şeye katmanı. Bunun kapağını kapatsam büyük ihtimalle hepsi 2-3 gün ölür. Ha bak aslında ben şey yapmak istiyorum. Beta balığı alacağım. O sırada annemi ikna edersem bir tane fazladan akvaryum olur mu küçük? Bir akvaryumun içine düşünüyorum şey yapabilir miyim? Teraryum. Türkiye'de teraryumda hayvan beslemek, ay Türkiye'de teraryumda hayvan beslemek yasak mıydı? İzin alırsam olmaz mesela. Ama 18 yaşından küçükler alabiliyor mu? 18 küçükler alamıyorsa gizli gizli beslerim. Buradan da herkesin haberi olur aslında. Ama yani kötü bir şey yaptım. Zaten bunu kim gelecek de benim odama şey yapacak. Yani ben zaten bir şey olursa misafir çocuklarını böyle iyi bir arkadaşım değilse mesela iyi anlatayım. Bir lisansta odama sokmuyorum genellikle. Sadece ilk gelişinde sokarım. Bir de son gelişinde. O da büyük ihtimalle ilk gelişinden biri olur. Sevemezsem genellikle öyle yaparım.
Küpe çiçeği gelebilir yakında. Beni yani söylemesi şey yakında gelebilir bana tercihime ait olan bir küpe çiçeği. Çünkü Düzce'ye gittiğimizde bizim klasik bir bitkicimiz var orada. Yani oradan alıyoruz genellikle. Oradan küpe çiçeği alabilirim. İşte böyle çarşıya gittiğimizde oy aklıma geldi, pazara gittiğimizde orada büyük büyük böyle papatyalar satılıyor. Onlar çok güzel oluyor. Onlardan da alabilirim. Pazara gider miyiz? Annemi ikna eder miyim acaba onları alması için bana? Diye düşünüyorum şu anda. Ama neyse, Düzce'ye gittiğimde bol bol video gelecek çünkü Düzce'de bir sürü çiçeğimiz var ikimize. Ve Düzce'den geldikten sonra biber ekeceğim ben. Şimdi acı mı olsun tatlı mı olsun yorumlar sizi bekliyorum. Acı isteyenler acı yazsın, tatlı isteyenler tatlı yazsın. Görüşürüz arkadaşlar. Bye.